Evet arkadaşlar, bugün size e, çubuk makarna nasıl yapılacağını öğreteceğim. Sevgili arkadaşlarım, değerli büyüklerim, e, yurtta falan kalanlarınız vardır, izleyenleriniz vardır. Yurtta e, küçük küçük hemen atıştırmalık yiyecekler falan. Ko- yapılışı kolay olduğu için sevenler de vardır. K- e, hemen videomuza geçelim. Çubuk makarnayı alıyoruz, elimizle kırıyoruz, boyutunu e, kendimiz belirliyoruz. E, onları kırdıktan <laughs> sonra <laughs> kırdıktan sonra e, içine su koyuyoruz. <laughs> Pişirmeyi bırakıyoruz. Pişirdikten sonra e, pişirdikten sonra çıkartıyoruz. Tabii ki de şey e, pişirmeden önce dakikasına bakıyoruz ve istediğimiz miktarda tuz ekliyoruz. Ondan sonra çıkarttıktan sonra da e, servis ediyoruz, yani yiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. <laughs> e, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, like atıp abone olmayı unutmayın. E, yorumlar, yorumlar ve bildirimleri de açmayı da unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.